Günaydın chat. Bugün vlog yapacağım. Bugün pazartesi, ne yapacağımı da pek bilmiyorum öyle. Ne yaparım? Dışarı çalışırım, kitap okurum. Neyse, plan yapacağım zaten. Chat, bugünün görevlerini sıralama vakti. Chat, Duolingo her günkü görevimiz. Trading çalışacağım. Bir tane video vardı, onu bitireceğim. Kemer'e gidip şimdi dolapta bir tane ürün satıyorum. İşte onu sipariş dedim. Hatta orada duruyor kıyafetlerime bakın. Neyse işte onu götüreceğim. Bak, kargoya vereceğim. 25 sayfa kitap okuyacağım. Onları da gösteririm sonra. Entelektüel arkadaşım verdi. Spor yapacağım. Dışarıda çalışacağım. Odun modun keserim belki. Gitar olmazsa olmaz. Yüz bakımı için sabah yüzümü yıkayacağım. Akşam yıkayacağım. Bir de sahibinden paten satıyorum ben. Patenle ilgilenen iki tane eleman var. Onlarla ilgileneceğim bir tık. Şimdi bir tane daha seri yapıyorum ya. Onun için de ayrı klip alacağım. O klipleri bu videoda mı kullansam? Neyse. Öyle yapacağım sanırım. Duolingo tamamdır. Evet, sahibinden için fotoğraf çekimine başlamadan önce ben şu pantolonu kaldırmam lazım. Chat, açıkçası adam daha ne görmek istiyor bilmiyorum. Ama çektim. Chat, bir dahaki görev trading çalışmak. O yüzden ona girişelim. Chat, onu da kargoya verdim. Şimdi tikleyelim şunları bakalım. Merhaba chat. Şimdi kitap okuyacağım ama kitap okumadan önce belki potansiyel olarak yeni bir sponsorumuz olacak. Beyaz Maximus deneyelim bakalım. Yani bence orijinali daha iyi. Yani beğendim ama çok mükemmel olmadığı için bugün maalesef sponsorum olmayacak. O zaman devam edelim. Arkadaşlar, entelektüel arkadaşım Oğuzhan bana iki tane kitap ödünç verdi. Şöyle. Şu an bunu okuyorum. Daha 25 sayfa falan okudum. Bugün de bir 25 patlatacağım. Öyle günlük 25 sayfa okuma hedefi var. Hadi okuyalım.
Havuzdan bulutlar yansıyor. Bence çok güzel duruyor. Yani. Chat, şimdi şuradaki odunların hepsini keseceğim. Şöyle yapacağım. Şurada biraz, şurada pislikler var, onları atacağım. Yapacağım bir şeyler işte. Ama çok video çekmeyeceğim. Çünkü çalışmam lazım. Hadi baba. Chat, gördüğünüz gibi burada hiç odun kalmadı. Çoğu buradaydı. Kesilmeyenlerin çoğunu kestim. Şurada bir sürü pislik. Şimdi bir yemek yiyeceğim. Chat, bütün odunları kesmiş bulunmaktayım. Pislik bu kadar birikti. Bu da proje falan fıstık. Şimdi bu odunları ta arkaya, oralara taşıyacağım. Hadi bana kolay gelsin. Chat, odunların çoğunu götürdüm. Bu kadar kaldı. Burada pislikler, ya kaç kez gösterdim bilmiyorum. Neyse. Bugün iş bu kadar. Şimdi spor vakti. Spor salonumu göstereyim. Ben burada oturuyorum. Burada şınav çekeceğim şu anlık. Yeşillik etraf. 100 şınav, 40 barfix, 20 squat, 16 da tek bacak squat yapacağız. Başlayalım. Chat, spor bitti. Şimdi duş vakti.
Chat şurayı bir updateleyelim. Evet. Gitar çalmam lazım. Akşam yüzümü yıkayacağım. Bir de agamı aradım. Akşam birlikte bir oturacağız. Onunla buluşacağım. Evet, şimdi gitar çalalım. Evet, kendime bir yeşil çay yaptım. Biraz boğazımda o sinir bozucu şeyden var. Anlarsın. Hastalık mı denir? Yani pek hastalığı da yoktu işte. Yeşil çay. Saçımı şampuanladım. Dümdüz oldu. Çok sinir bozucu böyle. Çekiyorum. Tekrar geliyor bak. Bunu ben yaptım bir tık. Neyse. Bana şunu söyleyin. Meraktan neydi yanlış yaptım? Çünkü hayatımın hiçbir evresinde böyle garip olmadım. Belki tam anlatmadım. Söyleyeceklerimin hepsini sona sakladım. Ve ben hayatımın hiçbir evresinde böyle çaresiz kalmadım. Belki aramadım, belki gelmedim. Belki de zaman hep yanlıştır dedim. Ama Mecidiyeköy'deki metroda belki rastlarım diye hep oturup bekledim. Belki aramadım, belki gelmedim. Belki de zaman hep yanlıştır dedim. Ama Mecidiyeköy'deki metroda belki rastlarım diye hep oturup bekledim. Böyle bir şey.
Evet, başka görev kalmadı. Sadece arkadaşımla buluşacağım. Videoda başka çekecek bir şeyim de yok. O yüzden videoyu kapatacağım. Daha çok şarkı söylesem sesim iyi mi kötü mü, iyi mi çalıyorum bilmiyorum. Şey videoları atsam mı diyorum, cover videoları. Mesela ne bileyim Duman video, sadece müzik, sadece şarkı söyledim. Fikriniz varsa yorumlara yazınız. Teşekkürler. Hadi bay bay.
Aman Mecidiyeköy metroda belki rastlarım diye.